Değerli kamu emekçileri, sevgili Özbüro İş üyeleri, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda, Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'nde, Diyanet İşleri Başkanlığı'nda, Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nde, Devlet Tiyatrolarında, Opera ve Bale'de, Spor Toto Teşkilatı'nda ve daha birçok kamu kurumunda çalışan ve bizden sabırsızlıkla toplu sözleşme bekleyen kıymetli üyelerimiz. 2020 yılının son yarısında başlattığımız örgütlenme çalışmalarının hemen arkasından sözleşme hazırlıklarını başlattığımızı hepiniz biliyorsunuz. Sizlerden gelen talepler doğrultusunda yaşadığımız dünya ve ülke gerçeklerini dikkate alarak duyarlı bir emekçi sorumluluğuyla mantığını ve matematiğini iyi kurgulayarak titiz bir çalışma ve büyük bir emekle hazırladığımız taslaklar şu an masada, müzakerede ve sonuçlanmayı beklemektedir. Kamuda imzalanacak ve 2021-2022 yıllarını kapsayacak toplu iş sözleşmelerinin üyelerimizin yaşadığı sorun, sıkıntı ve mağduriyeti ortadan kaldıracak ve haklı beklentileri karşılayacak bir içerikte ve en kısa sürede imzalanması için biz her şeyimizle hazır durumdayız. Değerli arkadaşlar, özellikle yıllardır kamunun işini yaptığı, yani kamuda çalıştığı halde taşeron uygulaması sebebiyle ekonomik ve sosyal haklarından yoksun kalan çalışanların ilk kez bir toplu iş sözleşmesi yaşayacak olmaları bizim için hem bir büyük heyecan hem de büyük bir sorumluluktur. Sevgili arkadaşlar, 696 sayılı kanun hükmünde kararname ile güvence altına alındığı halde idareler tarafından ödenmeyen yüzdelikler sorunu hepimizi üzmeye devam ediyor. Ayrıca eğitim düzeyi ile statüsü arasında doğru ilişki kurulamamış çalışanlar, haklı ve meşru sebeplerle tayin bekleyenler, aynı işi yaptığı halde farklı ücret ve işleme maruz kalanlar, iş tanımları hala yürürlüğe girmeyenler, kış ortasında başka şehirlere geçici görevle gönderilenler, gittiği yerde birçok sorunla uğraşmak zorunda kalanlar, yaptığı fazla mesainin karşılığını alamayanlar, 31 gün çalıştığı halde eksik ücret ödenen üyelerimizin tamamı elbette ki tabii ki çok haklı olarak imzalanacak bu toplu iş sözleşmesiyle bu sorun ve haksızlıkların ortadan kalkmasını beklemektedirler. Sendikamız bu anlamda sorumluluğun bilincindedir ve elbette ki üzerine düşen görevi fazlasıyla yapacaktır. Toplu sözleşme sürecini en başından itibaren tüm üyelerimizle SMS yoluyla paylaştığımızı hepiniz biliyorsunuz. Paylaşılacak yeni bir bilginin olmadığını, daha da ötesi 2021 ve 2022 yılları için şu an bağıtlanmış tek bir kamu toplu iş sözleşmesinin bulunmadığını bilmenizi istiyorum. Sevgili arkadaşlar, hem enflasyonu Hem paramızın reel alım gücündeki azalmayı hem de süreç içerisinde meydana gelen vergi yükünü dikkate alarak hazırladığımız taslakların muhataplarımız tarafından olumlu karşılık bulmasını beklemek en doğal hakkımızdır. Bu bağlamda özellikle 696 sayılı kanun hükmünde kararname ile eski taşeron, yeni kadrolu üyelerimiz adına yeni dönemi başlatan Sayın Cumhurbaşkanımıza bir kez daha en içten teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Kadro kazanımının bu kez şimdi de bordroyla anlamlı hale gelmesini istemek hem olması gereken bir durum hem de tabii ki hakkımızdır. Toplu sözleşmede insan onuruna yaraşır bir ücret ve insanca çalışacağımız koşulları oluşturmak anlamında hükümetimizin olumlu yaklaşımlarını tabii ki bekliyoruz. Özbüro İş, vatan ve emek konusundaki duyarlı ve kararlı duruşunu onurla sürdürecektir. Bu bağlamda emperyalizmin, dış düşmanların ve ortaklarının tuzak ve senaryolarına karşı Allah devletimizi korusun ve ilelebet payidar kılsın. Hükümetimize güç ve kuvvet versin. Toplu İş Sözleşmesi'ni biz Ankara'da imzalayacağız. Ancak üyelerimizin yerelde yaşadığı sorun ve sıkıntılar konusunda iş yeri yöneticilerini birlikte çözüm üretmeye ve her şeyi yukarıdan beklemek yerine diyalog yoluyla sorunları çözme konusunda empati yapmaya davet ediyorum. Yunus Emre'nin diliyle seslenmek istiyorum ve diyorum ki gelin birlik olalım, işi kolay kılalım, sevelim sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Sevgili arkadaşlar, toplu iş sözleşmesi sizin sadece 2 yıllık geleceğinizi değil, hayatınızı etkileyen önemli bir olgu olarak üzerinde ciddiyetle durulması ve en optimum sonucun alınması zorunlu olan büyük bir hizmet ve büyük bir sorumluluktur. Bu nedenle Özbüro İş olarak atacağımız imzanın sizin yüzünüzü güldürecek, mutlu edecek bir nokta olması bizim önceliğimiz ve vazgeçilmezimizdir. Göç İdaresi'ndeki üyelerimiz 1 Kasım 2020, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndaki üyelerimiz 1 Aralık 2020, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Diyanet İşleri Başkanlığı ve Meteorolojide çalışan üyelerimiz 1 Ocak 2021 itibariyle başlayan sözleşmenin farklarını zaten alacakları için önemli olan imza tarihi değil, ne alacağınız, ne kadar alacağınız ve nasıl bir başlangıç yapılacağıdır. Bu arada henüz imzaladığımız Türkiye Büyük Millet Meclisi, Ulusal Kalkınma Ajansı, İzmir Katip Çelebi, Gaziantep ve Pamukkale Üniversiteleri için imzaladığımız sözleşmelerin hem tekrar herkes için hayırlı olmasını hem de bu toplu iş sözleşmelere bir örnek olmasını arzu ettiğimi herkesle ve hepinizle paylaşmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, sözlerimi sonlandırırken hepinizi emeğin selamıyla selamlıyorum.
ÖZ BÜRO İŞ Sendikası'nın bütün gücüyle sizin yanınızda olduğunu ve tüm mesaimizin sizin için olduğunu tekrar altını çizerek hatırlatıyorum. Hak için çarpan yüreğimiz, hakça bir dünya dileğimiz, mazlumlara olan yeminimizle sizin yanınızdayız. Haksızlığa susmayan, güce boyun eğmeyen direnç ve karakteriyle Özbüro İş hep sizin yanınızdadır. Hepinizin büyük bir sabırsızlıkla beklediği toplu iş sözleşmesi müjdesini en kısa zamanda vermek ve güzel haberlerde buluşmak ümidiyle sağlıcakla kalın, dostça kalın, hoşça kalın.